Tabii çocuğuz, bayram geliyor diye seviniriz.
Evet.
Rahmetli peder durur durur bir hafif şöyle gülümser. Âkil ağlar geçen eyyamı için deli bayram geliyor der sevinir. <laughs> Bu kadar. Başka bir şey söylemez yani.
Size de dokunduruyor biraz yani.
Tabii tabii.
<laughs>
Önce anlamazdım böyle. Sonra dedim ki ya bu ne diyen bir şey söyleyeyim. <laughs> Âkil ağlar geçen eyyamı için diyor. Böyle bak biraz şöyle yani artistlik de yaparlar. Ya, yaşıyor ama içinde hayatın.
Tabii, tabii.
Âkil ağlar geçen eyyamı için deli bayram geliyor der sevinir. <laughs>
Aslında bütün o beyitlerde yoğunlaştırılmış olarak bir dünya görüşü gizli. Yani insanı kendine getiren zarifane şey değil, parmak sallayarak değil, öfkeyle değil, hizaya getirmek isteyerek değil, tatlı, latif bir şekilde bir ikazda bulunuyor.
Ve zarifane. Zarifane. Hayır, hayır, hayır. Hayır.